Derince duyma mevzu, o mevzuda ısrara vabeste. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek beyanıyla irtibatlandırabilirsiniz. Eftalül ibadeti edvemuha ve inkal. İbadetin en faziletlisi devamlı olanıdır, az olsa bile. Az olsa farzların altında, vaciplerin altında, belki sünnetlerin altında bir yere indirme demek değildir. Yani emredilen şeyleri yerine getirme. Yani bir gün farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle kırk rekat namaz size günün değişik saatlerine böyle bağlanarak bir sorumluluk şeklinde size yüklenmiş. Bunu ihmal etmek mümkün değil. Bunu ihmal edemezsiniz. Ama önemli olan mesele bu yaptığınız şeyleri devamlı yapmaktır. İşte o devam insanda, yani sizdeki bir yönüyle ibadette Üstad Hazretleri Ayet-ül Kübrası'nda helmin mezid diyor. Daha yok mu? Bu Kur'an-ı Kerim'de cehennemin cehenneme atılanlar karşısında, cehenneme atılacaklara karşı iştiyakının sesi soluğudur. Öyle anlayın onu. Şimdi onun bir yönüyle zıt kutbu da şudur. Muhyiddin İbn Arabi bu mütekabileyni çok kullanır. Yani cennetin de herhalde helmin mezidi var. Cennet yolunda helmin mezid. Bu açıdan da hakiki müminler cennete olan iştiyaklarından daha ziyade cennetin onlara olan iştiyaklarıyla öyle bir alakaları, öyle bir irtibatları vardır. Nasıl cehenneme atılan insanlar kütük gibi. Kur'an-ı Kerim ifade buyuruyor. وَقُودَهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَ عُدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Yakıtı onun insanlar ve taşlardır. Taşların zikredilmesi meselesi ateşin şiddetini ifade etme adına. Granitleri bile eritebilecek mahiyette bir şey.
Fakat hayatı boyunca hep günahtan günaha sıçramış, hatadan hataya sıçramış, hata başka bir hataya çağrı olmuş, hata başka bir hataya davetçi olmuş, hata başka bir hataya kapı aralamış, hata başka bir hatayı davet etmiş. İmkanı unutmasam arz ederim. Sürekli hatadan hataya sıçrayarak böyle bir yönüyle o günah adına bir helmin mezit yolcusu olmuştur. O mevzuda küfür ve dalalet adına hafizan Allah tam vakûdehen nâsü vel hicare durumuna sukut etmiştir. Dolayısıyla cehennem onu iştiyakla beklemekte. Bilemeyiz mahiyetini. Yani ateş dünyada bana doğru, bazıları ise yüzü koyu, bazıları sürüm sürüm gelenler. İçeriye atıldıkça daha yok mu diyecek. Hazreti Pir sadece imam mevzuunda diyor bunu. Bu dinin insanın tabiatına mal olması, tabiatının bir derinliği haline gelmesi, insanın olmazsa olmazı haline gelmesi. Artık bir yönüyle adeta böyle yemeye, içmeye ve cismani bazı şeylere duyduğu arzu gibi bir arzu ile, iç dürtülerle, iç infiallerle bu vazifeyi yapmam lazım benim. Yani sabah namazına öyle bir heyecanla kalkmalı ki, bu çok önemli bir mesele. Bala kaymağa koşuyorum gibi. O bir taraftan ameli olarak, yani Müslümanlığını nazariden, suriden çıkararak, bu ifade de Kant'ın nazarı aklın tenkitinde söylediği söz ama itimat ediyorum ben ona. Meseleyi nazari ve suri olmadan çıkararak ameliye dönüştürme. Hazreti Pir dikkat ederseniz orada zaten o Ayet-ül Kübra'da dediği şey, işte falan yere uğradılar, tabiata baktılar, tabiat kitabına baktılar, velilerin meclisine uğradılar, peygamberlerin meclisine uğradılar. Derken zatül uluhiyetle fena fillah, bakabillah, maallah olmaya kadar yolu var bu yolculuğun. Namütenahi istikametinde yapılan yolculuk namütenahidir. Onun için helmin mezid, helmin mezid, helmin mezid daha yok mu? Şimdi o marifet adına bir şeydir. O marifet bir yönüyle hakikaten nazari planda o işi inanmaya bağlı. Bir diğer taraftan da amele bağlı bir meseledir. Nasıl ki bir kötülük diğer bir kötülüğe çağrıdır, aynen öyle de bir iyilik yaptığınız bir şey, o da farklı bir iyiliğe, başka bir iyiliğe bir çağrıdır. Yani siz hiç farkına varmazsınız. Namazınızı kemali hassasiyetle yerine getirdiğinizde, eda ettiğinizde içinizde zekat verme duygusu belirir.
Ben bu vecibeyi de yerine getireyim. Bir yerde birinin ihtiyacını gördüğünüz zaman hemen böyle tasadduk duygusuyla coşarsınız, heyecanlanırsınız. Ben de bir katkıda bulunayım dersiniz. Çok defa bunun farkına varamazsınız. Bir güzel ibadet yapıyorsunuz, o başka ibadetlere kapı aralama demektir. Günaha döneyim, geriye dönelim. Hazreti Pir diyor ki her bir günah içinde küfre giden bir yol vardır diyor. Demek ki bir günah işleyince o günah başka bir günaha çağrı oluyor. Bu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem o mevzudaki hadisi ve Kur'an'ın belrane ifadesiyle tam örtüşen bir gerçektir. Buyuruyor ki bir insan bir hata yaptığı zaman kalpte bir leke meydana gelir. Çok ciddi bir istiğfar duygusu, bir tevbe duygusu, bir inabe duygusu, bir evbe duygusuyla hemen silkinip ondan sıyrılmazsa o başka bir şeye, bir virüsün başka bir virüsü çağırması, dişlerinize musallat olmuş düşünün mikroplar. Birisi bir dişin dibine musallat olunca, onun minasını aşındırınca adeta başkalarına çağrı. Burada bize iş var arkadaş. Ve günah böyle kalpte bir kararma meydana getirince başka bir günaha çağrıda bulunuyor. Bu kalp tam bize göre. Burada bize iş var diyor. Her işlediği günah bir başka günaha çağrı, bir başka günaha çağrı. Küfre doğru o kadar çok yol oluyor ki artık bir tane değil. Her bir günah içinden küfre giden bir yol varsa, eğer on tane günah işlemişse küfre doğru on tane yol olmuş olur. Örnek. Hırsızlık yapıyor adam. Alemde duyuyor, öğreniyor bunu. Şimdi bir günah işledi burada. Basiretiyle hareket etse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o mevzudaki tavsiyesine uysa, kalbe konan o lekeyi silse, o çağrının ağzına fermuar vursa, o günahın ağzına fermuar vursa, başka bir günahı çağırmasına meydan vermese, bir yönüyle yarı yolda bile olsa geriye dönmüş olacak. Arınmış olacak. Fakat öyle yapmadığı takdirde, çaldın sen deyince, hayır ben çalmadım, bu benim hakkımdı bu kadar. Burada. Veya kendisine çaldı diyen insanlara başka bir şeyler, mesela gıybet etmek, iftira etmek suretiyle onları karalayarak esas kendi kapkara durumunu örtmek, setretmek ister.
Şimdi bakın bir günah başka bir günaha nasıl çağrı oluyor. Halk nazarında yitirilmiş itibarını yeniden nefsi ve enaniyetinin abidesini ikame etme de diyebilirsiniz. Nefsinin ve enaniyetinin abidesini ikame etme, dikme adına itibar kaybına uğramış mevzuda. Tevbe ve nedamet edip, mesela bazılarının yaptıkları gibi civan mertçe bir gazeteci bile dedi yani. Bakara makara dediği zaman maalesef dedik ve milletten özür dilerim dedi. Bu tabii bir günahtı. Milletten özür dilemekle Kur'an'ı tahkir etme mevzuunda küfre doğru atılan bir adım silinmez. Ancak o bile bir civan mertliktir. En azından millete karşı bir civan mertliktir. Fakat öyle değil de burada makarayı çeviriyor bir taraftan. Makara döndükçe yeni sarmalar oluyor. Bu defa insan kendisini günah sarmalları içinde buluyor. Ondan bir daha sıyrılıp çıkması çok zor oluyor. O onu çağırıyor, o onu çağırıyor, o onu çağırıyor. Ahvale aleme baktığınız zaman günahlar burada bir yönüyle arkadan gelen günaha, hataya, masiyete, mesaviye helmin mezit diyor. Daha yok mu? Daha yok mu diyor. Nefis adına. Nefis insan üzerinde şeytanın tesirini bir yön insan üzerinde kullanan bir mekanizma, bir sistem, bir santraldir. Sinyallerini ona göre gönderir şeytan. Nefis de sizin üzerinizde tesirini icra eder. Nefis iyi olmaya da müsait insan mahiyetinde Allah'ın koyduğu kömür gibi bir şeydir. Fakat işte kimyevi yapı itibariyle elmasla arasında sadece bir derece vardır. Allah onu mahiyetinize koymuştur ki içinizde bir şeytan var. Her zaman bana sığının. Ta şeytanın tesiri kırılsın. Siz öyle bir düşman karşısında sürekli Allah'ım euzubillahimineşşeytan ve nefsil emmareti bissu veya ve nüfusul emmareti bissu. Allahümme euzubillahimineşşeyatin ve nüfusul emmareti bissu. Allah'ım bütün şeytanların, insi cinni şeytanların şerrinden ve kötülükle, şiddetle kötülüğe emreden nefsi emmarenin, nefsi emmarelerin şerrinden sana sığınırım. Şimdi böyle dediğiniz zaman onun ağzına fermuar vurmuş olursunuz bir yönüyle. Fakat içinizde her zaman içinizi kemirecek ve şeytana cevap verecek. Ona bir yönüyle aynı frekansta çalıştıklarından dolayı sinyal gönderecek. Yeni şifrelerin yok mu çözeyim ben? Bu mahiyeti insaniyeye, bunun kalbi hayatına onları zerk edeyim, işleyeyimdir.
İnsan bu mevzuda da işte iyilik adına hel min mezid kahraman olursa imanını şununla ibadetü taatla takviye eder. Allah Celle Celaluhu müşahede lütfeder ona. İhsan ruhu inkişaf eder. Allah'ı görüyor gibi kulluk yapmaya başlar. Allah tarafından görülüyor olma mülahazasıyla Allah karşısında eğilir, kalkar, doğrulur, yatar, eder filan. Bir helmin mezit yoluna girer burada. Derken insan mahiyetindeki işte bakın kimyevi bir kademeyle esasen sıçrayıp elmas olma ihtimali olan o şey birdenbire nefsi levvame olur. Kur'an-ı Kerim bunu da ifade ediyor ve ona kasem ediyor. فَلَا اُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Nefsi levvameye kasem ederim diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki kötülüklerden dolayı kendi kendini kınayan demektir bu. Yuf sana! Bir kere daha gözünü harama açtın. Yuf sana! Bir lokma harama ağzına götürdün. Yuh sana! Diyebiliyorsa bunu, bir diğerine adım atmama mevzunda onun için çok önemli bir tembihtir. İnsan bu mevzuda bir helmin mezit yolculuğuna girerse, ibadetü taatta derinleşirse, hadisin ifadesiyle zaten iman, İslam, ihsan diyor. Bakın farklı. İman nazari bir şeydir, inanma. Âmentü billahi ve melâiketi ve kütübü ve rusulü ile ahiri. İslam, İslam'ın bütün şeraitini farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, adabıyla yerine getirme. Nazari böylece ameliye çevirme. Tabiatının bir derinliği, bir yanı, bir sesi, bir soluğu haline getirme. Tabiatının rengi, tabiatını ona boyama. Ve o boyayı her zaman böyle tabiatında duyma ve bir yönüyle onun güdümüne girme. Tabiatına mal olmuş o iyilik duygusunun, iyilik itici dinamizminin güdümüne girme. Yani Allah emretti de namaza kalkayım değil. Elbette ona riayet etmek çok önemlidir. Fakat bir yönüyle iç istekle esasen, içinden coşup gelen böyle yerden fışkıran temiz berrak sular gibi. O zaman daha az hataya düşersin. Helmin mezid sayesinde olur bu. İman, İslam, sonra ihsan diyor. İnsanlığın intihar tablosu. İhsanı tarif buyururken de sahih hadiste en ta'budallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. İki mertebeden bahsediyor burada. İhsan, Allah'ı görüyor gibi kulluk yapmaktır. Ellerini dizine koyduğun zaman sanki zat-ı uluhiyet karşısında eğiliyorsun gibi.
Kalkıp el pençe divan durduğun zaman onun karşısında bir elif gibi dümdüz durma mülahazasıyla yine Allah'ı görüyor gibi başını yere koyduğun zaman dün geçti, bir nebze geçti. Onun büyüklüğü, ululuğu, azameti karşısında Subhane Rabbiyel Ala, alalardan ala, en ala demek. Üstü ala olmayan o Allah'ı ben tesbih-i takdis ediyorum. Subhane Rabbiyel Ala o demektir. Bütün bunlar bir yönüyle işte o hel mezit yolculuğunda Allah'ı görüyor gibi yapma. Hiç olmazsa diyor, görüyor gibi olmasa bile onun tarafından görülüyor olma mülazasıyla yapma. Yahu benim yaptığım her şeyi Allah görüyor. Bu bir taraftan fenalıklara karşı surdur, siperdir. Allah görüyor. İnne rabbeke lebil mirsad. Allah sizi her zaman gözetleme, konum demeyin, durum da demeyin. Fakat Hazire-i Kutsiyesinde müşahede içindedir diyelim. Şimdiye kadar kullanmadığım bir tabirle dedim. Tenzihi üluhiyete matuf bir şey. Hazire-i Kutsiyesinden Allah Celle Celaluhu her halinizi sizin müşahede ediyor. En azından onun tarafından müşahede ediliyor olma mülahazasıyla hel min mezid peşinde olma. Hel min mezid. Sonra bir an gelecek siz o nefsi levvame dediğiniz şey yani. Ayıplarınızı, günahlarınızı bir yönüyle kendini sorgulama diye, kendine yüzleşme diye bir tabir var ya Türkçemizde. Kendini sorgulama, kendini hesaba çekme, yazıklar olsun sana deme. Bu levvame oluyor. Levm ediyor. Levm kelimesini Türkçemize de kullanıyoruz. Bu mevzuda helmin mezit diyor, yürüyorsa şayet nefsi mutmainneye yükseliyor. İtminana ermiş. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin eskiler, agahı mütenebbih olun. Aklınızı başınıza alın. Dikkat edin. Uyanık davranın. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, çokça anmakla, zikrullahla itminana ulaşır. Oturaklaşmaya, biraz tabiata mal olma sözüyle irtibatlandırabilirsiniz. Oturaklaşır, bu defa o iyi şeyler, o güzel şeyler, Allah'ın rızasına uygun düşen şeyler bir yönüyle size gerçek, sizin gerçek yanınız olur, sizin gerçek derinlikleriniz olur.
Bu defa itminana ulaşırsınız. Bunu bazıları nefsi mutmainneyi iki kanatla biraz daha derinleştirerek, buğutlaştırarak radiye mardiye diyorlar. Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle telif edilebiliyor. Kaç yerde Kur'an-ı Kerim? Mesela en azından Lem Yekün suresini biliyorsanız, Lem Yekün suresinde orada radiyallahu anhu ve radu an. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. Burada istidradi bir şey arz edeyim. Kulübü Dari'ada çok defa o büyükler virtlerinde meseleyi şöyle ele alırlar. Allah'ım sen benden razı ol ki ben senden razı olayım. Evvela sen benden hoşnut ol. Beni hoşnut olabileceğini amellere sevk et diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın tedelli yoluyla sizden hoşnut olması sizin bir yönüyle terakki yoluyla ondan içinizde bir hoşnutluğun esasen bir rızanın oluşmasına vesile oluyor. Kur'an-ı Kerim radıyallahu anhu ve radu an. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. Çok farklı yerlerde ifade buyuruyor. İster böyle iyilik adına, isterse kötülük adına yapılan iyilikler başka iyiliklere birer çağrı, birer davetiye. Burası müsait, gelebilirsiniz. Olduğu gibi kötülükler de öyledir. Kötülükler de birbirine çağrıda bulunurlar, davette bulunurlar. Hel min mezit derler. İyilikler de hel min mezit derler. Birileri öbür tarafta cehennemin hel min mezit demesiyle karşı karşıya kalırlar. Diğerleri de cennetin hel min mezit demesiyle karşı karşıya kalırlar. Diğer yanıyla öbürü iştiyak ya, cennet mümine iştiyak duyuyor. Cennete iştiyak duymaya ehli hak, ehli hakikat esasen bunu bir dunluk görüyor. Diyor ki, zahidin gönlündeki temenna et, cennettir temenna ettiği, aşık-ı dil hastanın gönlündeki dildarıdır. Zahid, kalbiyle dünya ve mafiyadan vazgeçer. Dünya ve mafiyadan vazgeçer. Onun derdi cennettir. Küçük bir şey değil bu. Ama gerçekten gönlünü Allah'a kaptırmış, Allah aşkıyla yanıp tutuşan o dil hastanın, gönlü hasta olan insanın gönlündeki, dilindeki de dildarıdır. Sadece gönlünü alan, gönlünü kaptırdığı o sevgililer sevgilisidir.
Şimdi cennet insana iştiyak duyar. Sizin cennete iştiyak duyma, iştiyak duymanız değil. Öbür taraftan da cehennem birilerine iştiyak duyuyor. Yok mu daha? İçime atılacak yakıt yok mu diye. O da öyle. O da öyle bir iştiyak içinde bekliyor. Bu defa ona karşı da siz hadis-i şerifte aklıma şu anda geldi. Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman. En yekûnallahu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Ve en yekrehe en ya'ude fil küfr kema yekrehu en yukzefe fin nâr. Üç şey vardır ki bunlar bir insanda bulunursa o imanın tadını tadmış demektir. İman sinesine oturmuş, taht kurmuş demektir. Nazarı ameliye dönmüş demektir. Biri şu: en yekûnallahu ve resûluhu ahabbe ileyhim mâ sivâhuma. Allah ve Resulü onların dışında, dış derken zat-ı üluhiyet bu mevzuda onu kemal-i tazimle yad etmek lazım. Zat-ı üluhiyetin tecellisinin dışında, ondan gelen tecellilerin tezahürün dışında bir şey yoktur. Haddi zatında vücut, onun vücudunun gölgesinin gölgesinin gölgesidir. Onun için orada da temkinli konuşmak lazım. Allah ve Resulünü dış dediğimiz şey neyse, her şeyin üstünde o sevginin gönlünde taht kurmasını, o taht kurmasını isteme, arzu etme. En yekûnallahu ve Resulü ahabbe, sarf bilenler bilirler, ismi tafdil. Her şeyden daha sevimli. İnsanlığın iftihar tablosu, kendisine delice aşık olan Hazreti Ömer'e söylediği bir söz vardır. Muteber hadis kitaplarında. Ya Resulallah, aile efradım, çoluğum, çocuğum, bunlar, bunlar değil yani. Nefsimin dışında seni her şeyden daha fazla seviyorum. Şimdi söz çok güzel yani. Yani eşimin, eşimden seni daha çok seviyorum. Çocuklarımdan daha çok seviyorum. Allah'ın bana verdiği her şeyden çok daha fazla seviyorum. Şimdi bu iltifata değer bir teveccühtür. Teveccüh teveccüh doğurur. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem keyfe ma yaşa konuşmaz. Keyfe ma yaşa teklifte bulunmaz. Keyfe ma yaşa hareket etmez. Keyfe ma yaşa insanlara bir kısım mükellefiyetler teklif etmez.
Allah neyi murat buyuruyorsa onu yapar. Hazreti Ömer'e Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Ya Ömer diyor, beni nefsinden de artık sevmedikçe iman etmiş olamazsın. O nasıl bir cevher, nasıl dikey bir yükselmek ki o esnada hemen böyle birdenbire gönlünden yükselen sesi orada ifade ediyor. Ya Resulallah diyor, bu andan itibaren seni nefsimden de daha artık seviyorum diyor. Bu çok hızlı bir tornistan denmez değil mi ona? Bir tahavvül, bir değişim, bir dönüşüm. Evet. Tornistan biraz kabaca, çirkin oluyor demeyelim. İki, en yekûnallâhu ve rasûlü habbe ileyhim mâ sivâhumâ ve en yuhibbel mer'e lâ yuhibbuhu illâ lillah. Birini seviyorsa Allah'tan dolayı sevme. Bunun dindeki adı el-hubbu fillah. Allah için sevme. El-buğdu fillah. Buğz edeceksen Allah için buğz etme. O da mesleğimiz itibariyle şahısların şahsiyetine değil, insanlıklarına değil, kötü evsaflarına. İçki içiyorsa o içmeye buğz etme. İnanmıyorsa inanmamaya buğz etme. Şahsa değil, ahseni takvime mazhar olan abide varlığa değil. Evet, sıfatlara karşı tavır alma. O insanlardaki hususiyetlere karşı ya tavır alma ya yanlarında olma. İyinin yanında olma, kötüye karşı da tavır alma. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbu illa lillah. Esas çağrıştıran husus bu son madde oldu. Ve en yekre en yaude fil küfri ba'de, Müslim'deki rivayette zannediyorum, ba'de iz engazahullah. Allah onu küfürden kurtardıktan sonra yeniden küfre dönmeyi ateşe gidiyor gibi kerih görmedikten sonra küfre dönmeyi, dalalete dönmeyi ateşe sürükleniyor gibi kerih görmedikten sonra imanın tadını tatmış sayılmaz buyuruyor insanlığın intihar tablosu. Şimdi insan bu ufukta yolculuğuna devam ediyorsa herhalde cennet ben sana müştakım. Gel arkadaş der yani. Oradaki gılmanlar, huriler, köşkler, villalar, gönlünü dünyada onlara kaptıranlara rağmen hepsini du cihandan el yudum hanumanım kalmadı diyen insanlara karşı cennet bir iştiyak duyacak. Hel min mezid diyecek ya Rabbi, hel mezid daha yok mu? Gelsin bu güzel güzide insanlar.
Cehennem de o güzel ve güzide insanlar ona karşı hep tavır almışlar. Hiç yüzüne bakmamışlar. Hiç iltifat etmemişler. Hoşnut değil onlardan. Evet, nereden anladınız? Hadis-i şerifte diyor ki, sırattan mümin geçerken ya Allah aşkına çabuk geçin, ateşimi söndürüyorsunuz diyor. Cehennemin hakiki mümine alerjisi var. Kafire de iştiyakı var. Yolu çok iyi seçmek lazım. Cennetin hakiki mümine karşı iştiyakı var. Kafire karşı da tavrı var. Kirletmesinler bunlar bizi der. Ve her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Günah, günaha çağrıdır, bir davettir. Bir günah başka bir günaha sebebiyet verebilir. O kapıyı biraz fazla açma aklımdan geçiyordu. Fakat böyle bu polenlerden alerji olan insanlar gibi insanlar var. Bazı doğrulardan alerji oluyorlar yani böyle ilkbaharda o çiçek tozlarının filan kaşıntı yaptığı gibi böyle kaşınıyorlar. Kaşındıkça da bunlar bir şeyler dökülüyor ortaya. Hep işte o kaşınmadan dökülen şeylerdir. Siz de şahit oluyorsunuz onlar. Onun için denebilecek çok şey vardı ama orada o mevzuda. Neyin neyi nasıl çağırdığını, yalana, yalandan iftiraya, iftiradan tezvire, tezvirden intikama, dolandırıcılığa, hutaya, mesaviye, hıyanete, mekre, keyde, adavete, mühlikata ne kadar çağrılar oldu, üzerinde durduğunuz zaman ihtimal bu türlü şeylerle biraz haşru neşr olmuş olan insanlar polenlerden kaşıntıya tutuldukları gibi kaşıntıya tutulurlar diye tafsilata girmedim. Bir detayla o meseleyi anlayacağınıza güvenerek teferruatını size havale etmek istiyorum. Siz düşünün.